Entarisi demdim yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.
Merhaba.
Merhaba oğlum.
Merhaba. Anlatıyorum oyunu.
Güzel bir oyuna girdik gibi.
Anlatıyor oyunda. Oyunun içine gidiyorsunuz ve her yeri boyuyorsunuz.
Her yeri boyama oyunu.
Kim çok boyarsa o kazanıyor.
Rengimiz ne olacak bizim?
Fark etmez. Yani kendi veriyorsunuz. Ama bize yaparken alanımızı, bağlantımızı keserseler yanıyoruz.
Hmm.
Mesela bu kız birinci olmuş.
Bu kız birinci oldu. Şimdi oyun başlıyor. Gel.
Sen kesin sonuncu olacaksın değil mi?
Bilmiyorum, ilk defa giriyorum oyuna. Hadi bakalım, başladık mı? Ben sarı çiziyorum. Sen ne renk çiziyorsun?
Anne, ben de mor.
Aa, öldün diyor. Neden öldüm?
Created with free version for non-commercial use.
Neden öldüm ben? Anlamadım ki.
Ben de öldüm.
Neden öldük biz şimdi?
Senin böyle başladığın noktaya senin yaptığın rengi değişik olan şeye değerlerse sen yanıyorsun.
Ha?
Yani başlayacağın bir yer olmuyor.
Başta başkalarının rengine değmemem mi gerekiyor?
Biraz daha süre süre bayağı bir beklersen yanıyorsun.
Hmm. Hadi bakalım, yeni oyunda bir daha deneyelim.
Sen böyle normal gittiğinde boyamış olmuyorsun.
Birinci oyunu beceremedik. Ya?
Böyle öyle dolanacağım, öyle oluyor. O andan yaptığın yeri birleştireceğim, sonra rengin çıkıyor.
Hı hı. Öyle mi? Yuvarlak mı yapacağım?
Evet.
Hmm.
İstediğin gibi yapabiliyorsun ama öyle dümdüz gittiğinde bir şey olmuyor. Boyamış falan olmuyor.
Hmm. Şöyle yuvarlak yapalım bakalım. Aha, yaptım.
Ben kırmızı boyuyorum.
Yuvarlak yaptım. Evet, yapıyorum galiba.
Sen ne renk boyuyorsun?
Mor çıktı benden şu anda.
Ben de az önce mor boyuyordum.
Hı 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 hı. Mor çıktı bende.
Tamam.
Ama benim morumu alıyorlar hep.
Hani almakları önemli değil.
Şu kız benim morumu alıyor hep. Öldüm gene ya. Hış, bu oyun zormuş be. Bakalım Buğra nerede? Kahverengi boyuyor Buğra.
Buğra kahverengi boyuyor. Mavi boyayan var, yeşil boyayan var.
Created with free version for non-commercial use.
Turuncu boyayan var.
Aa, öldüm.
İşte neden öldük ben onu anlayamıyorum ya. Kimseye dokunmayacak mıyız acaba?
O zaman adamlara dokunmayacaksın anne.
Bakalım. Bir daha deneyelim. Hadi bakalım.
Ben yeşil boyuyorum. Sen?
Turun şey. Turuncu mu bu?
Evet.
İyi, her yerim boyanmıyor benim.
Bağlantımı kesme. Adam. Aa, gene öldüm.
Ben de pek anlamadım bu oyunu ama kimseye dokunmamaya çalışıyorum.
Sen boyuyorsun, görüyorum seni.
Kimseye dokunmamaya çalışıyorum.
Öldüm.
Ama öldüm.
Hayır, senin kız başladığın yerdeki şeyi öldürdü. Seni öldüreceğim hemen.
Hemen öldün diyor. Şimdi şu noktamı ellemeyecekler öyle mi? Aha Buğra aldı. Sen aldın.
Ama ölmedin.
Bunda bir şey var bu oyunda, ben anlamıyorum.
Anne nasıl ölmedin sen?
Bilmiyorum nasıl ölmedim.
Seni...
Nasıl ölmedim bilmiyorum vallahi.
Anne bana dokunma sakın. Aç! Ay ben hiç kimseye dokunmadan nasıl ölüyorum?
Ben de.
Anam ben senin o noktanı aldım, nasıl ölmedim?
Demek ki ondan ölünmüyormuş.
Hayır, daha yeni başladık ya ondan galiba. Hemen ölünmüyoruz çünkü değil mi?
Created with free version for non-commercial use.
Daha yeni başladığımız için herhalde.
Hiç bilemedim vallahi.
Anne kazan anne.
Değişik bir oyun.
Onların noktalarını çal anne. Değişik noktalarını, tamam mı? Hani sen bayağı boyamışsın ha yeşille, değil mi? Hani bence sen kazanacaksın.
Ben. Ben zor kazanırım anneciğim.
Evet. Hayır anne, sen çok fazla boyamışsın.
Öyle mi görünüyorum?
Evet. Bak.
Ölmezsem.
Bak. Bak.
Hmm.
Değil mi?
Oyunu çöz- çözeceğiz gibi galiba. Ama bir anda da yandırıyor. Neden yandırıyor onu anlayamadım.
Adam geliyor mesela.
Öldün mü anne?
Anam ben kazandım. İnanmıyorum. Nasıl oynadım, nasıl kazandım bilmiyorum. Tesadüfen kazandım.
Hmm.
Deminden belli ölüyordum. Gördün mü oğlum?
E kazanacağım dedim ya.
Vallahi hadi bunu da oynayalım madem. Ama neden öldüğümüzü hala çözemiyorum ben.
Created with free version for non-commercial use.
Anne merhaba. Hayır anne, ben nasıl ölüyorum ya?
Bu oyunda bir şey var, ben de çözemedim ne olduğunu. Aa, gittiğim yolları kapatırlarsa ölüyoruz, anladım. Hani böyle çizgi çiziyorum ya.
Hı.
Ben onu tam çizerken eğer o yolu açarlarsa birisini, o zaman ölüyoruz.
Ha, ben anladım.
Hmm. Ben de anladım gibi biraz.
Ama dokundum noktana.
Ondan ölünmüyor. Bak şu kızı ben öldürdüm.
Nasıl öldürdün?
Tam benim çizdiğim yerden geçiyordu. Ben üstünden geçtim.
Ben senin çizdiğin yerden geçeceğim. Ay ama senin çizdiğin yerden geçtim, ölmedi. Nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum. Birazdan ölürüm galiba. Bir kere şans eseri kazandık ama.
Hayır. Anne seni öldüreceğim.
Aha öldüm.
Kim öldürmüş seni?
Bilmiyorum kimin öldürdüğünü.
Ama ben, ama ben hiçbir şey yapmadan ölüyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır, oyun başladı. Dım dım dım.
Başladı mı?
Ben koyamadım ben.
Gel.
Acımadı. Aa, anne ben ne söylüyorum?
Hiçbir şey yapmadan ölüyorum ya. Şimdiki oyunda kazanacağım. Tamam mı?
Bir daha mı oynayacağız?
Evet.
Buğra kazanana kadar devam edeceğiz herhalde.
Yani kazanamıyorsun bu sefer daha da çok.
Aha öldüm. Son oyun tamam mı bu? Şimdi bunu oynuyoruz.
Ve bay bay diyoruz değil mi?
Evet.
Created with free version for non-commercial use.
Körveç. Yani ben körveçten yapıyorum. Sen?
Körbeç neydi?
<laughs> Yani körveçten boyuyorum demek. Tamam.
Benimkinin hiç içi boyanmıyor yalnız. Sadece yürüyor. Birazdan ölebilirim.
Anne benim merkeze niye geliyor?
Aha öldüm.
Benim merkeze niye geliyorsun? Seni öldürürüm sonra. Niye geldin benim merkeze?
Created with free version for non-commercial use.
He?
Bilmem ki, öyle yürüyordum.
Benim merkezim benim. Benim merkezim o. Ben kazanayım mıyım? He?
Pembelik önde gibi duruyor.
Hayır, ben pembeli hiçbir şey yapmadım ama.
Oyunun püf noktasını hala öğrenemedik değil mi?
Püf nokta ne?
Nasıl oynanacağını. Bunun vardır bir şeyi. Değmeyeceğiz mi? Değeceğiz mi oraya? Nereye değmeyeceğiz değil mi?
Evet.
Kazanan Nofa.
No fun. Pembeli kazanmış. Anne pembeli ama çok yapmıştı.
Evet, bayağı yapmış. Ya ben ortadan başlamak istemiyorum.
Tamam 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 yeter.
Bu bana. Tamam. Tamam. Olmuyor. Heh.
Created with free version for non-commercial use.
Anne benim merkeze gelme, öldürürüm seni. Tamam mı? Orası benim merkez, gelme. Gelme benim merkeze. Girmeyin.
Ya beni öldürmeye çalışıyor bu kızlar ha. Yediler beni hep. Çok fenasınız.
Anne ben şunu da anladım. Birisi senin merkezine girerse o, o da merkezinde olursa yanıyorsun.
Hmm. Oyunda görüşmek üzere. Bay bay.